Bu videoda matbuu nokta com'un kendin tasarla arayüzüyle kartvizit tasarlamanın ne kadar pratik ve kolay olduğunu göreceğiz. matbuu nokta com'a giriyoruz. Ekonomik matbaa sekmesinden kartvizite tıklıyoruz. Ürünü özelleştir ve kendin tasarla butonlarından kendin tasarla butonuna tıklıyoruz. Yüzlerce hazır tasarımdan birini seçebilir ya da bize uygun sektörü arayarak filtreleyebiliriz. Şablonlardan birine karar verdikten sonra, tasarıma başla butonuna tıklıyoruz. Burada ön yüz, arka yüz, ilk haline geri dönme, sayfa rengini ayarlama, kesme, kopyalama, yapıştırma, tam ekran yapma, tasarımı ön izleme, metin ekleme, resim ekleme, şekil ekleme, harita ekleme ve Q R kod ekleme butonları bulunmaktadır. Kartvizitimizin ön yüzünü kişiselleştirerek başlayalım. Sayfadaki nesnelerin opaklığını ayarlayabilir, döndürebilir, değiştirebilir ya da silebiliriz. Mouse'umuzla sağ tık yaptığımızda da, hızlı butonlara erişebiliriz. Kartvizitimizde bulunmasını istemediğimiz nesneleri siliyoruz. Resim ekle butonuna tıklıyoruz ve, dosya yükle butonuyla logomuzu ekliyoruz. Ekleyeceğimiz resmi seçerek tikli olmasını sağladıktan sonra, resim ekle butonuna tıklıyoruz. Logomuzu koymak istediğimiz yere sürüklüyor ve boyutunu ayarlıyoruz. Logomuzda kullanacağımız yardımcı nesneleri de aynı şekilde ekliyor, boyut ve konumunu ayarlıyoruz. Sayfada boş bir yere tıklayarak sayfa rengini seçiyoruz. Ön yüzümüz hazır. Ön izlememizi yaptıktan sonra, arka yüze geçebiliriz. Burada da kullanmak istemediğimiz nesneleri siliyoruz. Mouse'umuzu sürükleyerek toplu seçebilir ve silebiliriz. Yine resim ekle diyerek logomuzu ve yardımcı nesnelerimizi yüklüyor, boyut ve konumlarını ayarlıyoruz. Yazıları değiştirebilir. Yazı karakteri seçebilir. Boyutunu ayarlayabilir. Kalın, italik, altı çizili ya da içi boş yapabilir, yazı rengini seçebiliriz. Şekil ekle butonuna tıklayarak sosyal medya ikonları ekleyebiliriz.
Sayfada boş bir yere tıklayarak sayfa rengimizi değiştirebiliriz. Ön izleme yaparak kartvizitimizin nasıl görüneceğine bakabiliriz. Kartvizitte görünmesini istediğimiz nesnelerin, güvenli alanın içinde olmasına özen göstermeliyiz. Tasarımımız hazır. Şimdi de baskı özelliklerini seçelim. Siparişimizi onaylamadan önce bir kez daha tasarımımızı kontrol ediyoruz. Sepete giderek siparişimizin toplam bedelini kontrol ediyor ve ödeme sayfasına gidiyoruz. Siz de, kendi tasarımınızı, program bilmenize gerek kalmadan yapabilir ve kolayca sipariş verebilirsiniz.